Ekonomi penceresinden herkese merhaba. Bugün ekonominin, siyasetin ve hatta hayatın kurallarını yeniden yazan bir dehanın ve ona her şeye rağmen inanan bir kadının inanılmaz hikayesine tanıklık edeceğiz. Akıl oyunlarının ardındaki gerçek John Nash'e ve stratejinin doğuşuna hoş geldiniz. Hayat bir oyun mudur? Peki ya öyleyse kuralları kim yazar? Rakiplerimiz kimlerdir? Ve en önemlisi nasıl kazanılır? Yüzyıllar boyunca bu sorulara verilen cevap basitti. Herkes kendi çıkarını kovalarsa görünmez bir el toplumu en iyi sonuca ulaştırır. Ama yirminci yüzyılın ortalarında Princeton Üniversitesi'nin koridorlarında dolaşan sessiz, içine kapanık bir dahi bu fikri sonsuza dek sarsacaktı. O, rekabetin, çatışmanın ve hatta işbirliğinin gizli bir matematiği olduğunu keşfetti. Adı John Nash'ti ve onun akıl oyunları sadece ekonomi bilimini değil, insan stratejisinin doğasını da baştan yazacaktı. Bu, dehanın zirvesi ile deliliğin kıyısında geçen bir ömrün, mantığın sınırlarını zorlayan bir aklın ve her denklemin ötesinde bir sevginin hikayesidir. Hikaye on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde Batı Virginia'nın o dönemde kömür madenciliğiyle bilinen küçük kasabası Bluefield'da başlar. John Forbes Nash Junior sevgi dolu ve entelektüel bir ailede dünyaya geldi. Babası bir elektrik mühendisiydi ve teknik bilgisiyle oğlunun bilime olan erken ilgisine ilham kaynağı oldu. Annesi ise bir öğretmendi ve oğlunun akademik gelişimini tutkuyla destekliyordu. Bu destekleyici ortama rağmen ailesinin Johnny diye seslendiği çocuk başından beri farklı olarak görülüyordu. Akranlarıyla oynamak yerine vaktini kitapların arasında tek başına geçirmeyi tercih ediyordu. Sosyal becerileri zayıftı ve genellikle kendi iç dünyasına kapanıyordu. Ancak bu yalnızlık onun en büyük gücüne dönüştü. Dış dünyanın gürültüsünden uzakta, kendi zihninin derinliklerinde problemlere kimsenin bakmadığı açılardan bakmayı öğrendi. Henüz on iki yaşındayken odasını kendi başına deneyler yaptığı bir bilim laboratuvarına çevirmişti. Bu bağımsız öğrenme süreci ilerideki akademik başarılarının temelini atacaktı. Lisedeki üstün başarısının ardından Carnegie Teknoloji Enstitüsü'ne tam burslu olarak kabul edildi. Başlangıçta babası gibi mühendis olmak istese de kısa süre sonra tutkusunun matematik olduğunu anladı. Burada o kadar parladı ki bin dokuz yüz kırk sekizde Princeton Üniversitesi'ne doktora için başvurduğunda danışmanının yazdığı tavsiye mektubu akademik tarihe geçecekti. Mektup sayfalarca övgü yerine sadece tek bir cümleden oluşuyordu. Bu adam bir dahi. Bu neredeyse efsanevi ifade Nash'in sıradan bir zekanın çok ötesinde olduğunun en net kanıtıydı. Princeton, Albert Einstein gibi devlerin dolaştığı bir yerdi ama Nash buraya ders dinlemeye gelmemişti. O kendi kurallarını yazmaya gelmişti. Derslere girmeyi ve kitaplardan çalışmayı reddediyor. Bunu daha az ölümlülerin zayıf varsayımlarını ezberlemek olarak görüyordu. Bunun yerine kendi orijinal fikirlerinin peşinden gidiyordu. Çok geçmeden yirminci yüzyılın stratejik düşüncesini kökünden değiştirecek o fikrin tohumları zihninde yeşermeye başladı. Nash'in Princeton'a geldiği yıllarda stratejik karar alma üzerine yapılan çalışmalar, oyun teorisi adı verilen yeni ve heyecan verici bir alana evriliyordu.
Bu teori hayatı bir dizi oyun olarak modeller. Buradaki oyun kavramı satranç ya da pokerden çok daha geniştir. İki veya daha fazla oyuncunun bulunduğu ve her birinin kararının diğerlerinin sonucunu doğrudan etkilediği her türlü etkileşimli durum bir oyundur. Bir şirketin rakibine göre fiyat belirlemesi, iki ülkenin silahlanma yarışı, bir siyasi partinin seçim kampanyası, bunların hepsi oyun teorisinin merceğinden incelenebilecek stratejik oyunlardır. Bu oyunların temel unsurları evrenseldir. Karar veren oyuncular, seçebilecekleri stratejiler ve her stratejinin sonunda ortaya çıkan sonuçlar, yani ödüller veya cezalar. Oyun teorisinin en ünlü senaryolarından biri mahkumun ikilemidir. Bu basit senaryo işbirliği ile kişisel çıkar arasındaki temel gerilimi çarpıcı bir şekilde ortaya koyar. Hayal edin. Bir suç işlediğinden şüphelenilen iki ortak yakalanır ve ayrı sorgu odalarına konulur. Birbirleriyle iletişim kurmaları engellenmiştir. Polis her ikisine de ayrı ayrı aynı teklifi sunar. Eğer arkadaşını ele verirsen ve o sessiz kalırsa sen serbest kalırsın, o ise on yıl hapis yatar. Eğer ikiniz de birbirinizi ele verirseniz ikiniz de beşer yıl hapis yatarsınız. Eğer ikiniz de sessiz kalırsanız elimizdeki küçük delillerle ikiniz de sadece birer yıl hapis yatarsınız. Şimdi kendinizi o mahkumun yerine koyun. Ne yapardınız? Mantığınız size şunu söyler. Arkadaşımın ne yapacağını bilemiyorum. Eğer o sessiz kalırsa benim için en iyi hamle itiraf etmektir. Çünkü böylece serbest kalırım. Eğer o da itiraf ederse benim için en iyi hamle yine itiraf etmektir. Çünkü on yıl yerine beş yıl yatarım. Her iki senaryoda da kişisel çıkarınız size itiraf etmenizi söyler. Diğer mahkum da tam olarak aynı mantığı yürütecektir. Sonuç? İkisi de itiraf eder ve beşer yıl hapis yatarlar. Oysa ikisi de birbirine güvenip sessiz kalsaydı, yani işbirliği yapsalardı sadece birer yıl yatacaklardı. İşte bu ikilem tamamen rasyonel bireylerin kendi çıkarlarını takip ederek nasıl kolektif olarak en kötü sonuca yol açabildiğini gösterir. John Nash'ten önce oyun teorisi alanına matematik dehası John von Neumann hakimdi. Von Neumann çalışmalarını büyük ölçüde sıfır toplamlı oyunlara odaklamıştı. Bu oyunlarda birinin kazancı diğerinin kaybına eşittir. Satranç gibi biri kazanır, diğeri kaybeder. Ancak Nash gerçek hayatın nadiren bu kadar basit olduğunu fark etti. Hayat çoğu zaman sıfır toplamlı olmayan bir oyundur. Bazen tüm taraflar işbirliği yaparak birlikte kazanabilir, bazen de inatlaşarak herkes kaybedebilir. Nash, oyuncuların hem rekabet ettiği hem de ortak çıkarlara sahip olabildiği bu çok daha karmaşık ve gerçekçi oyunlar için genel bir çözüm arıyordu. Ve bin dokuz yüz ellide henüz yirmi bir yaşındayken tamamladığı doktora tezinde o devrimci çözümü dünyaya sundu. Nash dengesi. Nash dengesi, bir oyunda her oyuncunun diğer oyuncuların stratejilerini bildiği varsayımı altında kendi mevcut stratejisinden tek taraflı olarak saparak daha iyi bir sonuç elde edemeyeceği bir denge noktasıdır.
Başka bir deyişle bu, herkesin diğerlerinin ne yaptığına bakarak kendisi için mümkün olan en iyi hamleyi yaptığı ve bu yüzden kimsenin tek başına kararını değiştirmek için bir nedeni olmadığı bir durumdur. Bu, bir nevi stratejik bir kilitlenme anıdır. Mahkumun ikileminde her iki mahkumun da itiraf ettiği durum tam bir Nash dengesidir. Çünkü biri itiraf ederken diğerinin stratejisini tek taraflı olarak değiştirip sessiz kalması onu daha kötü bir duruma sokar. İkisi de itiraf etme stratejisine kilitlenmiştir. Nash'in dehası bu tür bir denge noktasının çok geniş bir oyun yelpazesinde her zaman var olduğunu matematiksel olarak kanıtlamaktı. Bu denge fikri ilk bakışta soyut görünebilir ama aslında her gün karşımıza çıkar. Örneğin bir kumsalda dondurma satan iki rakip satıcıyı düşünün. En fazla müşteriyi çekmek için nereye kurulmalılar? Stratejik hamleler zincirinin sonunda her iki satıcı da kendilerini kumsalın tam ortasında sırt sırta bir konumda bulur. Bu bir Nash dengesidir çünkü bu noktada herhangi birinin tek taraflı olarak yerini değiştirmesi ona müşteri kaybettirir. İşte bu yüzden benzin istasyonları ve süpermarketler genellikle birbirine çok yakın kümelenir. Bu mantık Soğuk Savaş sırasında Amerika ve Sovyetler Birliği'nin nükleer silahlanma yarışına da uygulandı. Her iki süper güç içinde en iyi bireysel strateji, diğerinin ne yapacağından emin olamadığı için silahlanmaya devam etmekti. Bu mantık her iki tarafında sürekli daha fazla nükleer silah ürettiği, karşılıklı garantili yıkım olarak bilinen korkunç bir Nash dengesi yarattı. Nash'in teorisi, dünyanın neden on yıllarca bir nükleer felaketin eşiğinde yaşadığının stratejik bir açıklamasını sunuyordu. Nash dengesinin ortaya koyduğu en sarsıcı gerçeklerden biri, bu dengenin her zaman grup için en iyi sonuç olmamasıdır. Bireysel rasyonellik bizi çoğu zaman istenmeyen ve tehlikeli durumlara kilitleyebilir. bin dokuz yüz ellilerin sonlarına gelindiğinde John Nash otuz yaşındaydı ve matematik dünyasının zirvesindeydi. M I T'de profesörlük yapıyor. Fortune dergisi onu Amerika'nın en parlak genç matematikçilerinden biri olarak tanıtıyordu. Parlak bir fizik öğrencisi olan Alicia Larde ile evlenmişti ve bir bebek bekliyorlardı. Ama sonra dehasının parladığı o zihnin derinliklerinden karanlık bir gölge yükselmeye başladı. Mantığın efendisi olan adam kendi aklının kontrolünü kaybetmeye başlıyordu. bin dokuz yüz elli dokuz yılında kendisine paranoid şizofreni teşhisi kondu. Nash'in zihni bir zamanlar en karmaşık problemleri çözdüğü o keskin araç şimdi ona karşı dönmüştü. Gerçeklikle olan bağı zayıflıyor, sanrılar ve paranoya hayatını ele geçiriyordu. Gazetelerdeki metinlerde uzaylılardan geldiğine inandığı gizli mesajlar arıyordu. Onun için bu sanrılar bir zamanlar geliştirdiği matematiksel fikirler kadar gerçekti. Bir keresinde belirttiği gibi, doğaüstü varlıklar hakkındaki fikirlerim bana matematiksel fikirlerimle aynı şekilde geldi. Bu yüzden onları ciddiye aldım. Karısı Alicia hamile olmasına rağmen kocasını bir psikiyatri hastanesine yatırmak gibi zor bir karar vermek zorunda kaldı.
O dönemde şizofreni tedavisi çoğu zaman hastalığın kendisi kadar acımasızdı. Nash hayatının sonraki yıllarını akıl hastanelerinde girip çıkarak geçirdi. Yüksek dozda insülinle komaya sokulduğu terapilere, elektroşok tedavisine ve zihnini uyuşturan ağır ilaçlara maruz kaldı. Bir zamanlar dünyanın en parlak beyinlerinden biri kendi zihninin ve o dönemin tıp biliminin acımasız labirentlerinde kaybolmuş gibiydi. Bu karanlık ve umutsuz yılların ortasında sarsılmaz bir ışık vardı: Alicia Nash. Kendi parlak kariyer hayallerini hem dehası deliliğe yenik düşen kocasına hem de daha sonra aynı hastalığa yakalanacak olan oğullarına bakmak için bir kenara bıraktı. Yıllar süren bu kargaşa dayanılmaz bir hal alınca bin dokuz yüz altmış üçte John'dan boşanmak zorunda kaldı. Hikaye burada bitebilirdi. Ama bitmedi. bin dokuz yüz altmış yılında hastaneden yeni çıkmış olan Nash'in gidecek hiçbir yeri kalmamıştı. İşte o zaman Alicia oyun teorisinin hiçbir rasyonel çıkar hesabının öngöremeyeceği bir hamle yaptı. yedi yıl önce boşandığı eski kocasını bir kiracı olarak evine geri aldı. Biyografisini yazan Sylvia Nasar'ın da belirttiği gibi bu karar Nash'in hayatını kelimenin tam anlamıyla kurtarmıştı. Eğer Alicia onu içeri almasaydı sokaklarda kalırdı. Bence Alicia onun hayatını kurtardı. Hayatı rasyonel stratejiyi tanımlayan adam mantığın ötesindeki bir sevgi eylemiyle kurtarılmıştı. Alicia'nın evinde bulduğu bu sığınak, John Nash'in yavaş ama istikrarlı bir iyileşme sürecine girmesinin başlangıcı oldu. Hayatının yaklaşık otuz yılını bir zamanlar zaferler kazandığı Princeton Üniversitesi kampüsünde adeta bir hayalet gibi gezinerek geçirdi. Kara tahtalara kimsenin anlamadığı şifreli formüller yazardı. Bu yüzden kampüste Fine Hall'un hayaleti olarak anılmaya başlandı. Ancak Princeton'daki akademik topluluk bir zamanların devrimci dehasını dışlamadı. Aksine ona sessiz bir destek ağı ördüler. Ve sonra bin dokuz yüz seksenlerde bir mucize gibi bir şeyler değişiyordu. Nash, zihnini körelttiğine inandığı ilaçları kendi isteğiyle almayı bırakmıştı. İyileşmesi tıbbi bir müdahaleden çok, kendi zihninin muazzam gücüyle verdiği bilinçli bir mücadeleydi. Yıllar sonra yazdığı gibi sanrısal düşünce tarzlarını entelektüel olarak reddetmeye başladı. Bu, bir dehanın kendi aklını kendi mantık araçlarıyla yeniden fethetme savaşıydı. Dünya John Nash'i unutmuşken onun neredeyse yarım asır önce ortaya attığı fikirler dünyayı değiştiriyordu. Nash dengesi, ekonomiden siyasete, hatta evrimsel biyolojiye kadar sayısız alanda devrim yaratmıştı. Ve on bir Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi kırk dört yıl önce yazdığı o kısa doktora tezi için John Forbes Nash Junior'a Nobel Ekonomi Ödülünü verdiğini açıkladı. Bu haber geldiğinde Nash altmış altı yaşındaydı, işsizdi ve mütevazı bir hayat sürüyordu. Bu ödül sadece bir takdir değil, aynı zamanda bir kurtuluştu. Nobel Komitesi'ndeki bazı üyelerin Nash'in akıl sağlığı sorunları nedeniyle ödüle karşı çıktığı sonradan ortaya çıktı. Ancak sonunda bilimin gücü ve fikrin önemi önyargıya galip geldi. Ödülü savunanlardan birinin dediği gibi bu bir yeniden dirilişti. O hiçbir takdir görmemiş ve gerçek bir sefalet içinde yaşıyordu. Onu gün ışığına çıkarmamıza yardım ettik, onu bir nevi yeniden dirilttik.
O yıl John Nash sadece Nobel ödülünü almakla kalmadı. iki bin bir baharında otuz sekiz yıl önce boşandığı Alicia ile yeniden evlendi. Bu, fırtınalı hayatlarının en sakin ve en mutlu limanıydı. John Nash'in dehası oyun teorisiyle sınırlı değildi. Diferansiyel geometri alanında geliştirdiği ve Nash gömme teoremleri olarak bilinen çalışmaları birçok matematikçi tarafından Nobel ödüllü işinden bile daha derin kabul edilir. O, başkalarının hayal bile edemediği çözülemez görünen sorunları çözen bir adamdı. yirmi üç Mayıs iki bin on beşte Norveç'te matematiğin Nobel'i sayılan prestijli Abel ödülünü aldıktan sadece birkaç gün sonra John ve Alicia Nash evlerine dönerken bindikleri taksinin yaptığı kazada birlikte hayatlarını kaybettiler. Fırtınalarla, ayrılıklarla ve yeniden birleşmelerle dolu bir hayatın trajik ama bir o kadar da şiirsel bir sonuydu. Hayatlarının en büyük mücadelesini birlikte vermişlerdi ve dünyadan birlikte ayrıldılar. John Nash bize stratejinin sadece soğuk ve hesapçı bir akıl oyunu olmadığını öğretti. Strateji, korkularımızın, umutlarımızın, güvensizliklerimizin ve en derin insani bağlarımızın bir yansımasıydı. Onun mirası sadece yazdığı denklemlerde değil, insan ruhunun inanılmaz kırılganlığında ve en karanlık anlarda bile mantığın ötesinde bir neden bulabilme gücünde yatıyor. Kendi sözleriyle ifade ettiği gibi, hayat boyu süren arayışının sonunda en önemli keşfini yapmıştı. Hayatım boyunca sayılara, denklemlere ve mantığa inandım. Ama bunca yılın ardından soruyorum, gerçekten mantık nedir? Akla kim karar verir? Bu arayış beni fizikselden metafiziğe, sanrılardan gerçeğe taşıdı ve kariyerimin, hayatımın en önemli keşfini yaptım. Mantıklı bir sebebin bulunabileceği tek yer, sevginin gizemli denklemleridir. John Nash için o denklem Alicia'ydı. O, onun bütün sebepleriydi. Ekonomi penceresinde bu haftalık bu kadar. John Nash'in hayatından ve teorilerinden çıkardığınız dersleri yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.